Ne yapıyorum? Evet.
Kemal Bey, alkol metreyi üflemediniz.
Evet. Üflemiyorum.
Tamam, kabul etmediniz zaten. Burada kimse size bir şey yapmadı.
Beni arabamdan indiğim zaman, beni arabamdan indiği zaman ben, ben onu göstereceğim.
Kim yaptı? Burada hangisi? Göster o zaman. Tamam göster hangimiz? Tamam burada kim?
Mahkemede göstereceğim.
Tamam burada göster hangimiz şu anda?
Gerçekten mi? Evet.
Alkol metreyi de üflemedin.
Beni aracımdan indiğim zaman beni kolumdan tutup darp eden insanı darbe hiç fark etmiyor.
Hiç kimse bir şey yapmadı. Kamera kayıtları var burada. Tamam. Kemal Bey, kamera kayıtları var burada.
Hiç fark etmiyor.
Kamera kayıtları var bak.
Ya tamam.
Etmedi.
on beş dakika önce telefonu açıyorsunuz. on beş dakika sonra niye açmıyorsunuz?
Ya benim kameram açık, benim kameram bak.
Kamera komple çekiyor, kamera
Ya fark etmiyor. Fark etmiyor.
Bak bak sen arabadan indiğinden belli açık kamera.
Değil. Ya değil, değil.
Açık açık. Tamam git mahkemeye itirazını et.
Değil, değil, değil. Tamam, tamam mahkemeye açacağım.
Tam araçta araçta bir de içiyor muydun sen kullan araç kullan üfler misin o zaman?
Tamam. Görüşürüz, görüşürüz. Aa, üflemiyorum.
Alkollüsünü üflemiyorsun öyle mi?
Üflemiyorum, evet.
Tamam, ret, ret aldık, bilginiz olsun.
Red çıktısı alıyoruz.
Üflemiyorum, red.
Red çıktısı alıyoruz.
Tamam, bitti.
Bilginiz olsun.
Ben üflemiyorum. Darp ettiğinizde kendiniz de biliyorsunuz. Tamam mı? Hiç bedava boş verin be ya. Vallahi boş ver.
Tamam beyefendi, uzatmayalım. Siz devam edebilirsiniz.
Benim ara benim ben ben devam etmiyorum ya, aracı benim malım bu ya.
Reddettiniz. Devam edin abi. Tamam, aracın ayrıca kayıtlara girmesi açısından aracın anahtarını veriyor musunuz? Vermiyor.
Vermiyorum.
Tamam, herhangi bir şeyde siz, bütün yükümlülükler size ait. Bilginiz olsun.
Evet.
Tamam mı? Biz aracın anahtarını verirsen bunu otoparka alacağız zaten.
Aracın anahtarını vermediğiniz için bütün yükler size.
Tam vermiyorum.
Aracın anahtarını verirsen daha güzel çekilir.
Burada vermiyorum.
Sıkıntı yok. Senin cebinde durabilir. Vermek zorunda değilsin.
Vermiyorum.
Tamam, sen bilirsin.
Tamam sen gene çek. Videoya al gene. Ama şu anahtarını ver, güzel güzel çeksinler bak.
Biliyor o zaman.
Aracına zarar vermesin.
Cihan abi söyler misin? Ara, aracın anahtarını versin.
Aracın anahtarını verir misin?
Bana var ya artistlik yapma, zincir çekiyorsun ha?
Çekil oradan.
Çetesiniz lan hepiniz. Hepiniz çetesiniz, çete. Göreceğiz, göreceğiz bakalım hadi. Hadi. Ha, çek, çek. Çek. Kendi yaptıklarınızı çekme, tamam mı?
Ben gazeteciyim beyefendi.
Bunları çek. Ha, tamam. Sen gazeteci misin?
Ben, bana dokunamazsın, bana dokunma lüksün yok.
Ulan, tamam, ben dokunmuyorum.
Tamam.
Dokunma. Tamam.
Bana dokunma lüksün yok.
Tamam dokunmuyorum.
Tamam, problem yok.
Tamam. Niye? Neden?
Bana dokunma lüksün yok.
Yok tamam dokunmuyorum. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum sen kimsin lan? Kimsin?
Bak sakin ol diyoruz, sakin ol.
Zincir çekiyorum ben. Çeksene zincir çektiğini de bana. Helal olsun ya sana, helal olsun.
Sana da.
Ha. Beni çekmiş.
Polis, polis. Hayır, sen bekle, gel ama.
Gazeteciyim diyor. Gazeteciyim diyor.
Emniyetin, emniyet.
Tamam gazeteciyim demedin mi sen az önce?
Sen bir sakin. Saldıramazsın.
Asayiş çağırın. Tamam çağırın. Tamam tamam buyur.
Tamam, sakin ol ya.
Buyur. Tamam tamam.
Beyefendi kelepçe vuralım.
Bu gazeteciyim diyor.
Sakin ol. Sen sakin ol.
Çekmesin beni. Çekmesin.
Haberci ol.
Haberciyse o zaman çek.
Haber yapacağım.
Artık. Var ya.
Ya sen bir sakin ol.
Oğlum sen kimsin lan beni çekiyorsun? Kimsin oğlum?
Haberci onun işi o.
Ya ne demek işi ya?
Gel kelepçe, rahat dur.
Ee, kelepçele, he kelepçele.
Tak bunu kelepçeyi, tak.
Tamam he kelepçele. Kelepçele göreceğiz. Birazdan göreceğiz bakalım. Bak abi.
Sen rahat durmuyorsun.
He, kelepçe. Böyle ha bunları da çek ama bunları yayınlamazsan var ya adam değilsin.
Tamam dur şurada.
He. Tamam mı? Bak he.
Şimdi rahat dur şurada.
Bak bunları da yayınla ama ha, değil mi?
Tamam, yayınlayacağım. Dur rahat dur.
Sen, sen büyük bir artistsin.
Şunu.
Bunları da bir, bir, bir saniye bırakır mısın?
Hayır bırakmam. Sen rahat dur burada.
Tamam ben, ben rahatım.
Tamam tamam dur. Ya sen tamam.
Ben rahatım ben.
Sakin ol. Sakin ol.
Ama sen böyle yaparsan rahat olamam.
Olursun.
Sen bana psikolojik işkence yapıyorsun şu anda.
Sen bunu çoktan atlamışsın. Evet.
Sen bunu çoktan hak ettin de biz geç yaptık.
Ya bak. Ha, öyle mi?
Aynen.
Çoktan hak ettim.
Hı hı, aynen çoktan.
Öyle mi? He?
Şimdi abi.
İşini uzaklaştırma.
Sen, senin vurdukların falan hak etmedik değil mi? Gazeteciyim diyor, polisim diyor, bilmem ne diyor. Ne olduğu belli değil. Bu kim bu? Niye çekiyor ki bu?
İşini yapan bir haberci.
Haberci. Ama polisim diyor.
Polisin Polisin demedi o.
Polisim dedi. Göreceğiz. Polisim dedi mi demedi mi? Polis.
Sen çok fazla mı alkol aldın? Hayal görüyorsun biraz.
Yo, yo, yo. Yok ya, hayal ha.
Ya sen niye böyle? Tamam sakin ol ya.
Hayal ha. Hayal ha. İşinize gelmediği zaman hayal. He? İşinize geldiği zaman farklı. Akşamlar. Bursa Atatürk Stadyumu'nun orada Arap Parkı'nın karşısında aracım park halindeyken aracımı bağlamaya çalışan ekipler tarafından darp edildim.
Sen anlarsın.
Asayiş ekipleri çağrılmasını talep etmeme rağmen çağırmıyorlar. Aracımı aldılar. Ben tamam.
sekiz beş nasıl yapacağız ki?
Alo. Ben onu çektim.
Sen bizi video çekemezsin. O arkadaş, o arkadaş haber kanalında çalışan bir vatandaş.
Ben sizi çektim mi? Çektim mi sizi? Ben bu arkadaşı çektim. Beni ilgilendirmiyor.
Sen bizi çekemezsin.
O da beni çekemez o zaman.
Ya şu ay fazla zaten adam normal değil.
Bana hakaret etti. Ben şikayetçiyim ondan. Ha?
Laflar yani olabilir ya.
Şu ay fazla
Hakaret etti bana. Ben şikayetçiyim ondan.